Çikolata çeşmesi tam gereken. Ne aldık acaba? Hayır, bunu yemeyeceğim asla. Ben de Happy Meal aldım. Vay be. Tam istediğim şey. Vay be, hamburger ve patates kızartması. Ne kadar lezzetli çıtır çıtır patates. Çok iyi. Şimdi onu çikolata sosuna daldırıyorum. Nefis. Muhtemelen bir paket dolusu daldıracağım. Evet, patates kızartması çikolata içinde leziz. İnanılmaz resmen. Harika. Ben de öyle istiyorum. Ve şimdi hamburger de çikolata çeşmesine giriyor. Evet, çikolatalı hamburger. Ne kadar lezzetli. Evet, bugün muhteşem bir öğle yemeğim oldu. Harika. Şimdi sen. Of, ben istemiyorum. Çok iğrençler. Korkunç. Çikolata çeşmesi ama bundan daha lezzetli olmadılar. Berbat. Iy. Bunu yediğime inanamıyorum. Iy. Tamam ama sanırım diğerlerini çikolataya daha da batıracağım. Şimdi hepsini ağzıma sokacağım. Ay, bitirdim. Üzerinden mutlaka bir şeyler içmeliyim. Ah, ne kadar lezzetli çikolata. Böylesi daha iyi. Ben önce bakacağım. Görürüz. 3, 2, 1. Dikkatli ol, limonum var. Vay be, ben de kocaman bir lollipop. Vay canına, çok lezzetli. Çikolata çeşmesine daldıracağım ve daha da lezzetli olacak. İşte bunu anlıyorum. Ve üzerine tabii ki pasta süsü ekleyeceğim. Çok iştah açıcı. Bu limonlarla ne yapacağım ben? Çikolataya batacağım. İşte böyle daha çok. Bu ekşiyi yemek istemiyorum.
Oh no.
Tadına bakacağım. Of! Ne kadar ekşi! Korkunç derecede ekşi. Artık istemiyorum. Hadi ye arkadaşım, bir sürü limonum var. Neden gülüyorsun? Çikolatayla kesinlikle daha iyi ama yine de bu dünyadaki en ekşi yiyecek. Son limon. Of!
Ben lollipopumu bitirdim. Harika. Ve açıyoruz. Lezzetli jelibonlar var. Hayır. Bana kırmızı biber verdiler. Çikolatalı kırmızı biber. Belki çikolata onu daha iyi hale getirecektir. Deneyelim. Ama korkunç bir şey galiba. Ay, berbat. Çok acı. Ay, iğrenç, yanıyorum. Ye, biberini ye, afiyet olsun. Tamam. Hepsini bir kere de çikolataya batıracağım. İşte böyle. Hepsini yemem gerekiyor. Vay canına, onu nasıl yutuyorsun? Biraz daha yanıyorum. Çabuk su içmem gerekiyor. Evet, böylesi çok daha iyi. Aferin, başardın. Şimdi benim sıram. Dikkatli bir şekilde çubuklarla alacağım. <laughs> Ne kadar lezzetli. Çikolataya dalıp çikolatayla yiyeceğim. Evet, çikolatanın tadı inanılmaz. Hemen bir tabağa çikolata dökmem gerekiyor. Harika, çikolatalı jelibonlu makarnam oldu. Nefis. Müthiş. Ne kadar güzel. İşte bunu anlıyorum. Şans. Parmaklarını yersin. Hiçbir şeyi bırakmayacağım. Tabağa yalayacağım. İşte bu. Nasıl da doydum. Burada ne var? Hadi böyle yapalım. Hadi. Oo, olamaz bu balık. Ne kadar iğrenç. Benim de sosisli sandviçim var. Sende iğrenç bir şey var gerçekten. Kabus, balık ve çikolata. Bunu yemeli miyim? İğrenç bir şey. Şimdi kusacağım. Ay. Bunu nasıl yiyebiliyorsun? Hayır, uzun süre acı çekmek istemiyorum. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Hazır. Vay be. Tamam, şimdi sen. Oley. Ne kadar komik. Sosisli sandviç koşuyor çikolataya doğru. Daha fazla doldurmam gerekiyor. Evet, çikolatalı sosisli sandviç. Şimdi seni yiyorum. Bu arada hiç de fena değil. En tepeye batıracağım. Ah, çok lezzetli. Her şeyi çikolatayla kaplamalıyım. Bu harikaydı. Öyle olsun, ben de şanslı olacağım.
Ben açabilir miyim? Tamam. Hayır, soğan. Bende ne var? Vay canına. Burası bir sürü kek dağı. Çok lezzetli baksana. Ve çok lezzetli ve kreması da var. Evet, müthiş bir şey. Ağızda eriyor. Birini bitirdim. Şimdi diğerisi. Çikolataya daldırıyoruz. Oh evet. Nefis. Çikolatayla daha da güzel. Ben de istiyorum. Ve bir tane daha ve bir tane daha. Hemen iki tanesini çikolataya batırıyoruz. Harika. Bayıldım cupcake'lere. Harika olmuş.
Awesome!
Hepsini bitirdim. Şimdi sen. Ay, ne kokuyor ama. Acaba soğanı çikolatayla yardım edebilir miyim? Tamam. Şimdi de yiyebiliriz galiba. Deniyorum. Hayır, çikolata işe yaramadı. Korkunç bir şey. Ay, çok kötü kokuyorsun. Ay, korkunç, bayılacağım şimdi. İşte açıyoruz. Yaşasın, bende nefis bir şey var. Ay, bu da ne böyle? Bu yenilebilir mi hiç?
Oh.
Ya oradaysa yiyilebilir. Ay, bu istiridyeyi böyle açığa çıkarmaya çalışacağım. Çikolatayla belki daha lezzetli olur. Ve biraz da karıştıracağız. Ve biraz da limon ekleyelim. Bu iğrenç şeyi çabucak yemeliyim. Ay, ne kadar berbat bir istiridye. Tamam, bir fikrim var. Onları tamamen çikolatayla dolduracağım. İşte böyle. Hayır, yine de iğrenç bir şey. Ay. Evet, tamam. Şimdi bu tatlı şeyleri çikolataya batıracağım. Ve büyük bir şeyi ağzıma koyacağım. Ve tabii ki üzerine pasta süsü. Mükemmel tatlı hazır. Evet, marshmallow çikolata içinde inanılmaz bir şey. Hepsini yiyeceğim. Tabii ki önce çikolataya daldıracağım. Ya her şey çok iştah açıcı. Üstüne pasta süsü. Ben de bir dilim alabilir miyim? Of, alamadım. Hazır. Hepsini bitirdim. Pekala, burada ne var? Ah, solucanlar. Ne var sende, göster. Aa, bu ne? Bende de M&M's lezzetli kurabiyeleri var. Çok komik, eğlenceli olacak. Tabii ki çeşmeye batacaksınız. Evet, eminim süper lezzetli olacaktır.
Çıtır çıtır resmen. Bana da versene. Ay hayır, lütfen özür dilerim. Çok lezzetli, paylaşmayacağım. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Ama önce çikolataya daldıracağım. Evet. İşte bu. Ay, hiç önemli değil. Evet, hepsini bitirdim. Şimdi sen açsana. Bunu yapmak istemiyorum. İhtiyacım olan şey. Hayır, aman tanrım. Al çubukları. Evet, böyle yemesi daha kolay. Şimdi çikolataya daldıracağım. Iy, bunu yemek zorundayım. Olamaz, berbat bir şey. Pislik, kusacağım şimdi. Tamam, çikolatayı kasenin içine dökeceğim ve böyle onu içeceğimi sanacağım. Aman tanrım, solucan olduğunu düşünmemeliyim. Buna bakamıyorum. Sonunda bunu bitirdim. Korkunçtu. Bunu unutmak istiyorum. İlk turda benim için yumurta hazırlayın. Bu benim en sevdiğim kahvaltı. Kolaydır. Benim bana yardım edecek. Ketçabı arttırmayı çoktan öğrendim.
Okay.
Tamam kardeşim, senin için her şeyi yaparım. Öncelikle tavaya bir kalıp koymamız gerekiyor. Benimki böyle bir tavşan yüzü olacak. Sonra beyazlarını ve sarılarını ayırmamız gerekiyor. Bunun yapılması gerekiyor çünkü tavşanın gözleri sarıdır. Ve yüzünün geri kalanını böyle beyaz yapacağım. Büyük baba nasıl olmuş? Bence çok hoş görünüyor. Tamam, benim de başlamanın zamanı geldi. Aa, sana böyle gözlük takmamanı söylemiştim. Ne yapıyorsun ya büyük baba? Bu benim için çok önemli. Benim için yapabileceğim her şeyi görebilirsiniz. Baksanıza şimdi küçücük yumurtadan kocaman bir şey yapmak zamanı. Evet ve bu. Aman tanrım, bu ne böyle? Aa, korkuyorum. Evet, korkun zaten. Bu bilim neyi gösterecek bize? Kocaman yumurta ve onu kızartıyoruz. İşe yaradı. Pekala, kıskanıyor musunuz? <laughs> Bu gerçekten saçmalık. Neyse, şimdi size gerçek yemek nasıl yapabileceğini göstereceğim. Tamamdır, öncelikle böyle kalıplara döktüm ve şimdi pişirebilirim. Baksanıza, yumurtalar hazır olana kadar ben de böyle sandviç yapacağım. Öncelikle avokadoyu parçalayıp böyle ekmeğe sürmemiz gerekiyor.
Tamamdır. Şimdi yumurtaları böyle koyduk ve servis edebiliriz. Mükemmel değil mi? Benim tavşanım da hazır. Gözleri çok büyük.
What?
Ben de dünyanın en büyük yumurtasını yaptım. Vicky bunu kesinlikle daha önce görmemişti. Ve bu arada ketçabı da unutmamalıyız. Pekala Vicky, kazananı seçme zamanı. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki önce ablamın yaptıklarıyla başlamalıyım. Bu harika bir fikir. Ne kadar tatlı bir tavşan. Ben çok sevdim. Oley, sevindim. Şef benim için ilginç bir şey yapmış. Aa, yine tavşan ama bu sefer performans tamamen başka. Lezzetli mi? Yumurta evet ama avokado sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum. Nasıl ya? Nasıl oldu böyle? Bu da ne böyle? Büyük baba bu ne tür bir şey? Hayır, sevmedim deneylerini. Bence ablam kazanıyor. Yaşasın. Vicky'nin seveceğini biliyordum. Hadi çak. Tamam, nasıl istersen. Ve ikinci turda bana böyle bir kokteyl yapın. Birkaç harika tarif biliyorum. Bu çok ilginç bir görev. Kokteyl mi? Kolay. Herhangi bir sıvıyı karıştırmaya çok alışkınım. Öncelikle çubukta şeker yapmak istiyorum. Bunu yapmak için şekerleri sıvı haline getirip döküyorum ve içine çubuklar ekliyorum. Doldurduk. Müthiş. Geriye sadece zaman. Bekleyelim. Aa, evet. Büyük baba uyumuş gerçekten de. Çok iyi. Daha az gürültü olur o zaman. Ben de kokteyl için taze çileklerimi Sprite ve buz karıştıracağım. Bunu bir karıştırıcıda yapacağım. Böylece gerçekten mükemmel bir kokteyl olacak. Tamamdır. İlk kısmı hazır. Sıradaki hamlede mango var. Onu Sprite ile ve yine buz ile karıştıracağım. Ve sonra birkaç tane şey ekledim ve yine karıştırıyorum. Yaban mersinini gerçekten çok severim. Ve bu benim kokteylimin üçüncü katmanı. Ve mükemmel bir pipetle süsledik. Aman tanrım. Ne oldu böyle? Ah tamam, uyandım. Hazır galiba. Mükemmel şekerler oldu. Pekala. Kıskanıyor musunuz beni? Bu kristaller ne kadar da güzel, baksanıza. Tamam. Şimdi bardakları alıp içine renkli bir şey koyacağım.
Mükemmel. Şimdi bardakların içine kristallerimizi koyduk ve Sprite ekliyoruz. Herkes hazır. Ama ben ne yapacağım? Biliyorum, korkmayın. Sadece Skittles alacağım çünkü Vicky onu çok seviyor. Tamamdır, biraz tadına baktık ve devam edebiliriz. Onları akvaryumun dibine koyduk. Ve şimdi buz ve jelibon ekledik. Üzerinden de tabii ki mavi Fanta. Tamam. Şimdi bu bizim kokteylimiz. Pipeti ekledik ve tadam! Bu kokteyller çok ilginç görünüyor. Sanırım bu havalı deniz kokteyliyle başlayacağım. Güzel ve lezzetli. Sen de başardın şef. İnanılmaz derecede lezzetli. Çok uğraştım. Büyük baba, senden kesinlikle böyle bir şey beklemiyordum. Ama ilginç görünüyor. Tadına nasıl bakacağım? Aa evet. Mükemmel bir kokteyl. Bayıldım şekerlere. Çok iyi büyük baba, sen kazandın. Ne? Ben mi kazandım? Gerçekten mi? Oo, oley! Yaşasın. Biliyordum. Üçüncü turda benim için böyle ilginç bir salata yapın. Salata mı? Kolay.
Yes.
Tamamdır. Ha, hiç salata hazırlamadım ama bence bu kolay olacak. Biberle başlamak gerekiyor. Tamam, bakalım nerede? Aa, bunu kullansam nasıl olur acaba? Toprak. Şimdi de ekeceğim onları. Baksanıza, tohumlarım da var. Tamamdır. Bu arada tohumlar gerçekten çok iyi sulanmalı. Büyük baba, abartmış olabilir misin? Oho, hayır sorun değil, neyse bu sadece su. Tamamdır, bakın salata ne kadar çabuk çıktı. Bence bu gerçek bir mucize. İşte bu yüzden salatamı hazırlayabilirim. Evet büyük baba, açıkça bizi şaşırtıyorsun her keresinde. Nedenmiş o? Bence çok iyi oluyor. Baksanıza, çıtır çıtır ekmek, fasulye. Aman tanrım, iğrenç görünüyor. Neden öyle diyorsunuz? Bu sadece bir dinozor. Mükemmel bir yaşam alanı yaptım. Çimenler, kayalar. Tam gereken. Sanırım bu iğrenç şeyi aşabilirim. Tamam, her türlü salata yapmak için bir sürü sebze gerekiyor. Öncelikle onların hepsini kesmeliyim. Paramparça edeceğim. <laughs> Çok eğlenceli. Aa, ama sade salata sıkıcı bir şeydir. Bu yüzden modern sanat tarzında yapılmış bir salata yapacağım.
Aa, ne yapıyorsunuz şef? Hayır, bakma buraya. Ben çok ilginç bir şey yapacağım. Önce tabağı sosla yağlamamız gerekiyor. Ardından siyah ekmeğin küçük kırıntılara öğütmek ve böyle eklemek gerekiyor. Sonra kırıntıların üzerine sos ekleyeceğim. Şimdi sebzeler ve onları yine böyle yetişmiş gibi yapacağım. Sanki bir bahçe salatası. Aman tanrım, bunlar gerçekten sıra dışı görünüyor. Büyük babamın benim için hazırladığı şeye bir bakalım. Ne kadar havalı kocaman bir dinozor. Acaba neyden yapılmış? Aa, bu çikolata. Ayrıca inanılmaz derecede lezzetli. Bu nasıl bir kaya? Berbat fasulyeden nefret ediyorum. Oh, bunu tahmin etmeliydim. Tamam ablacığım, sen ne yapmışsın? Lezzetli. Çok güzel çizmişsin. Vay be. Ama şefin salatası en havalı görünüyor. Bunu denemeliyim. Kaşığım nerede? İşte bu. Aa, hayır. Orada böyle bir yeşillik var. Onu sevmiyorum.
No!
Sen hala çok küçüksün.
Oh, no!
Ablacığım sen kazandın. Tebrikler. Salatanı çok sevdim.
Mmm, yummy.
Yaşasın. Bugün çok şanslıyım. Kendimi gerçek bir aşçı gibi hissediyorum.